İki polisimizin şehit düştüğü haberini aldık. Olay da biraz tuhaf bir olay. 16 yaşında birisinin gerçekleştirdiği söyleniyor. Deniz, sen emniyet kaynaklarında görüştün herhalde.
8.30'da gerçekleşiyor olay. Lise 3 öğrencisi EB isimli bir şahıs polis merkezine gidiyor ve hala sebebini bilmiyoruz. Emniyet kaynaklarıyla da görüştük. Somut bir sebep yok. Bir anda etrafa pompalı tüfeğiyle ateş açmaya başlıyor. Maalesef orada bir polisimiz şehit oluyor. Polis merkezinin üzerinde de bir polis lojmanı var. Orada da emniyet müdürü kalıyormuş. O da bu sesleri duyup aşağı iniyor. O da çatışmaya giriyor. Maalesef kendisi de şehit oluyor. Sonrasında geri kalan emniyet personeli şahsı yakalıyorlar. Şahıs şu an yaralı. Saat 8.30'da gerçekleştiği için şu bilgiye sahibiz. Orada bulunan polislerimiz saat 19'dan beri orada mesailerini sürdürüyorlar. Nereden baksanız 13. saatlerindeler. Çok fazla katmanı olan bir olay. Şunu da altını çizelim. Hala tam net bir sebep bilinmiyor emniyet kaynaklarından gelen bilgiye göre.